Dünyanın ilk ve en eski ulusal parkı olma özelliğini taşımaktadır. Yellowstone Ulusal Parkı'nın büyüklüğü yaklaşık olarak 8987 kilometre karedir. Amerika'nın Idaho, Wyoming ve Montana eyaletlerinin kesiştiği yerde bulunur. Büyük bir kısmı %96 Wyoming'de olmakla birlikte %3'ü Montana ve %1'i Idaho eyaletine kadar uzanmaktadır. Özellikle içinde bulunan çok büyük gayzerleri ile tanınır. Dünyadaki sıcak su kaynaklarının yarısı burada bulunur ve sayıları 10.000'i aşmaktadır. Yellowstone'da 300'den fazla gayzer, 290'dan fazla da irili ufaklı şelale bulunmaktadır. Old Faithful en çok ziyaret edilen gayzerdir. Yellowstone'daki belki de dünyadaki en önemli gayzerdir. Yaklaşık olarak her 91 dakikada bir, çok yüksek sıcaklığa ulaşan sıcak suyu ve buharını havaya püskürmektedir. Yellowstone'un yüzölçümü 8991 kilometre kare olup bu büyüklük ile Rhode Island ve Delaware eyaletlerinden daha büyüktür. Milli Parkın %5'ini nehirler ve göller oluşturmaktadır ve en büyük su kütlesi 352 kilometre kare ile Yellowstone Gölü'dür. Yellowstone Gölü 2357 metre rakımı ile Kuzey Amerika'daki en yüksek rakımlı göldür. Ormanlar parkın yüzölçümünün %80'ini kaplar. Geri kalan alanın çoğu ise otlaktır. Yellowstone Ulusal Parkı memeliler, kuşlar, balıklar ve sürüngenlerin yüzlerce türüne ev sahipliği yapmaktadır. Yellowstone'da özellikle Kuzey Amerika boz ayısı, Amerikan kara ayısı, bizon, Kanada geyiği, antilop, çakal ve vaşaklar yoğun olarak bulunmaktadır. 1960'ların sonuna doğru Yellowstone'da özellikle ayı popülasyonu oldukça artmıştır. Ayılar insanlardan korkmadıkları için, park ve piknik alanlarındaki çöpleri karıştırarak yiyecek temin etmeye çalışmaktadırlar. Sonunda bunu önlemek için parktaki tüm çöp kutuları tamamen kapalı ve onların erişemeyeceği şekilde yeniden dizayn edilmiştir. Parktaki termal aktivite de hayvanların yiyecek teminine büyük ölçüde yardımcı olmaktadır. Gayzerlerin yaydığı ısı sayesinde otlar daha iyi gelişmekte ve bu ısı otların kışın karlarla örtülmesini dahi önlemektedir. Bu sayede kış aylarında genellikle güneye göç eden su kuşları ise parkta kışın da yaşamlarını sürdürebilmektedirler. Bunun yanı sıra Yellowstone'da yaklaşık 1100 çeşit yerli bitki, 200'den fazla egzotik bitki bulunmaktadır. Yellowstone'un en son 3 mega patlaması, günümüzden 2.1 milyon yıl önce, 1.3 milyon yıl önce ve 630 bin yıl önce yaşandı. Yani kabaca 800 bin ila 670 bin yılda bir defa devasa bir patlama yaşadığını söyleyebiliriz. Uzmanlara göre Yellowstone yanardağının patlaması durumunda, ABD'nin yaklaşık 3'te 2'si yaşanamaz hale gelebilir. Olası süper patlama durumundaysa tüm gezegen kül bulutları ile çevrelenebilir ve bu durumda güneşten gelen ışıklar yeryüzüne ulaşamaz. Güneş ışığının yokluğu da yaşamın son bulması demek. Bilinen en son süper yanardağ patlamasında insanlık, Toba felaketi teorisine göre birkaç bin kişiye indirgenerek bir genetik darboğazdan geçmiştir.
Bu patlama 75 bin yıl önce Toba Yanardağı'nda olmuş olup kalıntısı Sumatra, Endonezya'daki Toba Gölü'dür. 200 yıl önce bir avcının av aramak için Rocky Dağları'nı aşıp Yellowstone platosuna geldiğine dair bir efsane var. Şimdi sadece Kızılderililerin duman ve su ülkesi hakkındaki hikayelerini anladı, ancak şimdi onlara inanıyordu. Önüne açılan resim, içinde batıl bir korku uyandırdı. Donmuş lavlarla dolu kanyonlar, obsidyenle parıldayan kayalar, yanardağ kraterlerinde fokurdayan su ile birleşen taşlaşmış ormanlar ve yarıklardan yükselen köpüklü buhar jetleri. Bu diğer dünyanın üzerinde çürük yumurta kokusu vardı, bir tür hidrojen sülfür aroması. 50 yıl sonra, bilimsel keşif raporları, bu tanınmayan görgü tanığının hikayelerini doğrulayabilirdi. Bundan sonra, 3 Idaho ve Wyoming topraklarında bulunan böylesine muhteşem bir manzaraya sahip topraklarda, 1872'de ABD Kongresi, dünyanın ilk ulusal parkını kurdu ve Yellowstone Ulusal Parkı olarak adlandırılan ve Sarı Taş olarak tercüme edilen dünyanın ilk ulusal parkını kurdu. Böylece Amerika'da bir koruma etiğinin gelişimi ve vahşi alanların korunması başladı. Bugün herkes Yellowstone Parkı'nı haritada bulmakla kalmıyor, aynı zamanda ziyaret ediyor. 1976'da bu yere biyosfer rezervi statüsü verildi. 2 yıl sonra UNESCO listesine dahil edildi. Yellowstone Volkan Gözlemevi'nden Dr. Michael Poland, Yellowstone'un iki aşamalı magma odasının şu anda uyku halinde olduğunu söyledi. Volkanın bir patlama yaşayabilmesi için şu anda yeterli enerjiye sahip olmadığını vurgulayan Poland, volkanın magma bedeninin çoğunun kısmen katılaştığını da vurguladı. Büyük bir püskürmenin meydana gelmesi için çok fazla magmaya ihtiyaç olduğunu söyleyen Poland, bölgenin büyük bir kısmı boyunca yaygın lav akıntıları veya hidrotermal patlamalar yaşanıyordu. Bu da gelecekte herhangi bir püskürme olması halinde bu durumun çoğalmasına sebep olacaktır. Her ne kadar bunlar sorun oluştursa da bu patlama kesinlikle bir kıyamet olmayacak. Bu tip püskürme türleri oldukça nadir olarak yaşanıyor açıklamasında bulundu. Bir süperfizik paroksizma şansı şu anda 730 binde bir civarındadır ve bu da olası bir asteroid felaketinin etkisinden daha az olasıdır. Bununla birlikte, aniden yeni bir magma enjeksiyonu ya da onu kaplayan jeolojik tabakaların ani bir zayıflaması, ani bir çökme olayını tetiklemek için yeterli olabilir ve tüm sistem, atmosfer yüzeylerine şiddetli bir şekilde sızabilir. Bu da gelecekte herhangi bir püskürme olması halinde bu durumun çoğalmasına sebep olacaktır. Yanardağın aktifleşme gerçeği belli aralıklarla gündeme gelse de en son yaşanan Yellowstone sınırında bulunan Idaho eyaletinde gerçekleşen 6,5 büyüklüğündeki deprem sonucu bir daha gündeme gelmiştir. Bilim insanları bu depremin yanardağı tetiklemiş olabileceğinden ve yanardağın harekete geçebileceğinden söz ediyor.
Yanardağın patlaması durumunda, tüm atmosferi kaplayan küllerin canlı yaşamını ciddi anlamda olumsuz etkileyecek bir risk taşıyacağı belirtilmektedir. Uzmanlar olası süper patlama sonucunda, ABD'nin büyük bir bölümünün yaşanamaz hale gelebileceğini, binlerce insanın hayatını kaybedeceğini ve tüm gezegenin kül bulutları ile çevrelenebilir olacağını öngörüyor. Bunun sonucunda güneşten gelen ışınların yeryüzüne ulaşamayacağı, bu nedenle birçok yaşamın son bulmasına neden olabileceği de öngörüler arasında yer alıyor. Kur'an-ı Kerim'de birçok tabiat olayından bahsedilmektedir ve bunlardan birisi de Duhan suresidir. Türkçe'de duman anlamına gelen Duhan'ın, ayetlerde küresel çapta bir olaya işaret etmesi konumuz açısından önem taşımaktadır. İlgili ayetlerde Allah Teala şöyle buyurur. Gökyüzünün apaçık bir duman getireceği günü gözetle. O duman insanları kuşatır ve elem verici bir azaptır. İnsanlar şöyle derler. Ey Rabbimiz, bizden azabı kaldır, biz iman ediyoruz. Duhan Suresi. Duhan ayetinde bahsedilen oluşacak olan duman ile ilgili yapılan en önemli iki yorum bulunmaktadır. Bunlardan konumuzla ilgili olan yorumuna bakıldığında ise sahabelerin çoğunluğunun aynı görüşte olduğu görülmektedir. Sahabelerin bu konudaki görüşleri Duhan'ın kıyametin büyük alametlerinden birisi olduğu ve Kur'an-ı Kerim'de ve Hazreti Peygamber'in söylemlerinde yer alan bu alametin küresel çapta olacak bir hadise olduğudur. Bu konunun Yellowstone yanardağı ile olan bağlantısı ise küresel çapta bir dumanın ortaya çıkmasının ve tüm insanlığı etkilemesinin ancak süper volkan olan yanardağların patlamasıyla kaynaklanabileceği gerçeğidir. Ayrıca süper volkanlar arasında patlama döneminde olan tek yanardağ olması ve patladığında böyle bir etki oluşturacak gücü taşıması nedeniyle de önemlidir. Olasılığı olan bu patlamanın sonucunda, patlayacağı bölge olan Kuzey Amerika'nın en az 2/3'ü yaşanamaz hale gelecek. Yüksek dereceli ısı ve saatte yüzlerce kilometre hızla giden volkanik mikrokül binlerce kilometre uzaklığa kadar ulaşacak. Patlamadan ortaya çıkan volkanik kül ve gazlar stratosfer tabakasına ulaşacak ve buradaki yatay rüzgarlar sebebiyle tüm dünyayı saracak. Atmosferdeki sülfür gazının çokluğu sebebiyle güneş bir süre yeryüzünü daha az ısıtacaktır. Bu durum hem ABD'nin yarısından fazlasındaki bölgede yaşamın sonu olacak hem de tüm gökyüzünü kaplayacak olan dumanla birlikte güneş ışınlarının dünyaya daha az gelecek olmasından kaynaklı tüm insanlık ve yaşam için tehlikeli bir durum oluşturacaktır. Tabii bunlar şu anda teori, en doğrusunu Allah bilir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğimle, sevgilerle.